Ben bugün günahkarım, ben bugün ziyandayım. Ben bugün günahkarım, ben bugün ziyandayım. Hangi halimi arz edeyim ben, hangi kusurumu setredeyim? Gölgenin saklı renginde, günahların tevbesindeyim. Hangi halimi arz edeyim ben, hangi kusurumu setredeyim? Gölgenin saklı renginde, günahların tevbesindeyim. Günahların tevbesindeyim. Affet ne olur senden başka yok gidecek kapım. Affet ne olur beni, kalmadı bundan başka lafım. Bitti tükendi gözlerim kurumuş ah birer nehir. Affet ne olur yüreğim enkazdan bir şehir. Affet ne olur senden başka yok gidecek kapım. Affet ne olur beni, kalmadı bundan başka lafım. Bitti tükendi gözlerim kurumuş ah birer nehir. Affet ne olur yüreğim enkazdan bir şehir. Affet ne olur yüreğim enkazdan bir şehir.